Şimdi bölüm üzerinde şahsı adına söz isteyen Alim IŞIK, Kütahya Milletvekili. Buyurun Sayın Işık.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 683 sıra sayılı kanun tasarısının ikinci bölümünde şahsım adına söz aldım. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii sektörle ilgili söylenecekler aslında söylendi. Özellikle bu bölümde iki önemli konu maddeler görüşülürken genel kurulun huzuruna gelecek. Birincisi, kamu kurum ve kuruluşlarıyla iştiraklerinin, yani devletin elindeki sahaların yeraltı kömür işletmelerindeki maden ruhsatları sahipleri ruhsat sahalarının bir kısmında veya tamamında üçüncü kişiler ile üretim faaliyetlerine yönelik rödovans sözleşmeleri yapabilecekler. Bir başka deyişle artık devlet kamu sahalarından kömür işletmeciliğini elini çekecek, özel sektöre buyur diyecek. Yani taşeronlaşmanın resmen kanunlaştığı bir bölümü göreceğiz bu bölümde. Bu anayasaya aykırı. Kamu kurum ve kuruluşlarıyla iştirakçilerini bu konunun dışında tutacaksınız. Özel sektöre diyeceksiniz ki üçüncü kişilerle rödovans anlaşması yapamazsınız. Devlet serbest. İstediği gibi istediği kişiye bu sahaları açabilir. Köleliğe kanuni zemin hazırlar. Ama bir vatan evladı hayatını kaybettiği zaman da devlet yok. Ne yapalım? İşte özel sektör bunun sorumluluğunu taşıyacak, cezasını çeksin diyeceksiniz. Çok yanlış. Buna müsaade etmememiz lazım. İkinci önemli konu, rödevansla devlete ait, yani TKİ ve Türkiye Taş Kömürü'ne ait sahalarda işletmecilik yapanların bugüne kadar özellikle Soma'da meydana gelen vahim kazadan sonra hayatını kaybedenlerin mağduriyetine çözüm bulunması amacıyla Eylül ayında çıkartılan torba yasayla artan maden maliyetlerinin devlet tarafından karşılanması sağlanacak. Aynı şartlarda bu ülkede yer altından kömür çıkartan özel sektör işletmelerinin de tek tek kapanmasını devlet görmeyecek. Bugüne kadar sektörden gelen bilgi 150'ye yakın işletme bu sıkıntıdan dolayı kapandı ve 10 binden fazla işçi de işsiz kaldı değerli milletvekilleri. Bunu görmezden geleceksiniz ama Kamuyla iş yapanlara sadece tek özelliği bu ihaleleri birilerinin hatırına aldıkları için senin zararını biz karşılayacağız diyeceksiniz. Bu olmaz. Buna da müsaade edemeyiz. Olacaksa her iki taraf için bu yükü devletin üstlenmesi olacak. Olmayacaksa kusura bakma kardeşim, başkası nasıl bu yükü özel sektör çekiyorsa sen de bugüne kadar bu zararı sineye çekeceksin diyeceğiz. Aksi takdirde bu meclisin burada bulunmasının bir anlamı yok. O nedenle bu bölümde bu iki önemli konuyu mutlaka çözmemiz lazım. Bir şekilde torba yasanın sektöre olan etkileriyle ortaya çıkan sorunları bu yüce meclis çözmek zorunda. İş yasası ile ilgili konular bizi ilgilendirmiyor diyemeyiz. Bu yüce meclisin değerli milletvekilleri paralel olarak burada bu yasa görüşmeleri devam ederken komisyonlarda da torba yasa içerisinde çalışma şartlarının iyileştirilmesi ve iş güvenliği ilgili düzenlemeler getiriliyor. Burada çalışma saatlerinden tutunuz, ek maliyetlere yol açan sosyal güvenlik katkı primlerinin devlet tarafından üstlenilmesi konusunu ama özel sektör ama kamuyla iş yapanlar olmak üzere mutlaka bu meclis çözmek zorunda. Bunu çözemezsek samimiyetimle söylüyorum, burada bugüne kadar yoğun bir şekilde mesai harcayarak bir tarafından düzenlemeye çalıştığımız bu tasarıdaki düzenlemeler hiçbir soruna çözüm getirmeyecektir. Özet olarak söylüyorum. Birileriyle hesaplaşma adına kafanıza koyduğunuz belki onlarca, yüzlerce küçük ya da orta ölçekli maden işletmesini sektörden el çektirebilirsiniz. Ama Türkiye'nin sorununu çözemezsiniz. Onun için bu bölümdeki önergelerimizin özel
Teşekkür ediyorum.